Yapıyoruz. Çekiyoruz. Çektikten sonra hortumun uç kısmından tutup ateşe daima üç metre mesafede ateşin dibine ateş ediyoruz.
Şeyde.
Ortasına veya üstüne ateş edersek asla söndürmez.
Yok.
Merkeze ateş ediyoruz. Dışarıda ise daima rüzgarı arkamıza alıyoruz. İçerideysek öyle bir problem yok. Çünkü siz pimini çektikten sonra üçte birini de kullansanız, hepsini de bitirseniz ben hepsinin ücretini alıyorum size.
Evet.
Ondan dolayı bütün hepsi bitene kadar kullanmanızı istiyoruz. Evet, yak kardeşim.
Anne bir dur. Buraya geçiyorum.
Şimdi.
Bu tarafa geliyor. Rüzgar böyle.
Evet. Aldık. Nişan alıyoruz. Ateş bitene kadar kullanıyoruz.
Çekilin oradan, toz gelir ha.
Evet. Tekrar yak kardeşim.